Binlerce yıl boyunca doğanın sessiz gücünü taşıyan bu topraklar, insan elinin dokunamadığı bir saflığı günümüze kadar saklamayı başarmıştır. Kocatepe'nin eteklerinde başlayan hayatın ritmi güneşin ilk ışıklarıyla uyanır. Sabahın serinliğinde vadiden yükselen buğular gökyüzüne karışırken doğa kendi melodisini çalmaya başlar. Rüzgar zirvenin taşlarına çarpar, ağaçların yaprakları usulca hışırdar, uzaklarda akan Pülümür çayının sesi bu büyük orkestranın en kadim ezgisini oluşturur. Burada yaşam insan müdahalesine ihtiyaç duymadan sürer. Bozulmamış, kesintiye uğramamış ve olduğu gibi duruyor. Kocatepe'nin kayalık yamaçları çevik dağ keçilerine ev sahipliği yapar. Sarp yamaçlarda dolaşan bu zarif canlılar doğanın zorluğunu ve güzelliğini aynı anda taşır. Yukarıda ise gökyüzünün hakimi olan kartallar süzülür. Kanatların gölgesi toprağın üzerine bir anlığına düşer ve kaybolur. Mevsimler değiştikçe Kocatepe'nin ruhu da değişir. İlkbaharda toprağın altından sessizce fışkıran çiçekler bu coğrafyanın yeniden doğuşunun işaretidir. Yaz aylarında güneş dağların yüzünü altın bir renk ile boyar. Sonbahar geldiğinde doğa sarıdan turuncuya uzanan geniş bir palete bürünür. Kış ise bambaşka bir hikaye anlatır bu coğrafyada. Bembeyaz bir sessizlik huzurun en derin halini anlatır.
Bu coğrafya yüzyıllar boyunca birçok yolcunun, çobanın, gezginin ve doğa sevdalısının hatırasına tanıklık etti. Onların ayak izleri rüzgarla silindi fakat Kocatepe'nin hikayesi asla kaybolmadı. Çünkü burası zaman akışına meydan okuyan bir doğa arşividir. Kocatepe, doğanın yalın haliyle insan ruhuna dokunduğu, her taşın, her ağaç gövdesinin bir hikaye anlattığı, sessizliğin bile anlam kazandığı bir yer. Bu nedenle Kocatepe'ye bakan herkes aynı şeyi hisseder. Burada hayat en gerçek şekliyle devam ediyor. Ve biz bu hikayenin sadece küçük bir parçasıyız.